31 Mart yerel seçimleri yaklaşırken siyasi partilerin belediye başkan adayları belli olmaya devam ediyor. Son olarak MHP'nin Elazığ Belediye Başkan adayı belli oldu. MHP Elazığ Belediye Başkan adayı Murat Aygen oldu. Fırat Üniversitesi İnsani ve İdari Bilimler Fakültesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Öğretim Üyesi olan Doçent Doktor Murat Aygen, 31 Mart yerel seçimleri için MHP'den Elazığ Belediye Başkan aday adaylığı için resmi müracaatını yapmıştı. MHP'de adaylıkları kesinleşen 3 il, 10 büyükşehir, 42 ilçede belediye başkan adayları açıklandı. Açıklanan aday listesine göre 31 Mart yerel seçimlerinde MHP'nin Elazığ Belediye Başkan adayı Murat Aygen oldu. 1956 Elazığ doğumlu olan Murat Aygen, 1984 yılında Muş Sağlık Meslek Lisesi'ne okul müdürü olarak atandı. Daha sonra Çorum Sağlık Meslek Lisesi, Elazığ Atatürk Sağlık Meslek Lisesi ve Metin Koloğlu Sağlık Meslek Lisesi'nde müdür olarak görev yaptı. Aygen, yüksek lisans ve doktora öğreniminden sonra Fırat Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Kentleşme ve Çevre Anabilim Dalı'na öğretim üyesi olarak atandı. Yaptığı bilimsel çalışmalar sonucunda siyaset bilimi alanında doçent oldu. Murat Aygen evli ve 3 çocuk babası.